Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler, selamlar. Sağlıklı, mutlu günler dileriz. Bakın yanımda, yanımda kardeşim var.
Günaydın.
Şimdi biz gezmelere gidiyoruz. Size güzel görüntüler çekeceğiz. Şöyle çekeyim. <laughs> Herkese selamlar. Başlangıcı yapalım dedik. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, Kuş Cennet'e gel- geldik. Göksu Deltası'na geldik. Şimdi arkadaşımın eee, çiçeklerini paylaşacağım sizinle. Eee, hani müzik koyarım, sesini kapatırım çünkü şu anda eee, hani misafirler, işte kız kardeşim, eniştem, eşim falan hep kalabalık. Sohbet ediyoruz. O- onun için şu anda kapatıp çekeceğim çiçekleri. Öyle.
He, ay nasıl tatlı gözüküyorlar. Maşallah, maşallah, sübhanallah. Allah insanlara ne kadar güzel böyle şeyler vermiş.
Nimetler veriyor.
Evet.
Nimetler veriyor.
Evet, evet.
Güzel güzel.
Evet. Ayağa kaydı düştü. Eniştem görmüş.
Bunlar kaygan gülüm kaygan. <laughs> Fatoş kaygan.
Telefon nereye gitti kız?
Ya burada burada telefon burada.
Kız niye öyle baktı?
Hadi bakayım git. İşte kaygan bilemezsin Ayşe.
Geleyim mi?
Kuru zannettim, kuru zannettim.
Aynen hadi haydi dur. Olsun
Geleyim mi kız?
Kalkarım, kalkarım.
değiştiririz bir şey olmaz.
Dur tatlım, seni yormayayım.
Yok ver elini baştan karşıdan ver.
Diz, dizim bayağı acıdı, acıdı.
Karşıdan ver işte benim işte. Şu kaygan bizim burası.
Şu bel sakat ya bu, ondan dolayı.
Aynen.
Canım ben kuru zannettim burayı.
Bura kuru olmazsa nazar evet.
Nazar, nazar oldu nazar.
Haydi
Sana nazar mı dedi?
Kendi kendime. <laughs> Seni düşürmeyeyim.
bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olmaz.
Dur ben de geleyim mi?
Haydi bir şey, bir şey olmaz. Yok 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 haydi yok yok.
Kız sen de dizin sakat. Dur dur, hayır hayır hayır. Kız senin dizin sakat, dur.
Kız gel haydi. Kız bir şey olmaz hadi gel.
Kız lütfen senin dizin sakat, ben dönerim şöyle.
Kız gidemen öyle kayarsın Fatoş beni dinle Fatoş.
Ben dönerim şöyle. Hayır dur dur. Senin de dizin sakat gülüm. Ana bilemedim gülüm, bilemedim.
Evet işte bizim durmuş da öyle bir kaydık biz de arabayla gülüm.
Ha şurayı çekeyim dedim şöyle. Ay. Ah.
Üstüne çıktım Fatoş.
Evet arkadaşlar, deniz böğürülcesi cennetindeyiz. Bakın. Hep bunlar deniz böğürülcesi. Şu ortaya ineyim derken ben kuru zannettim. Orayı meğerse ıslakmış arkadaşlar. Nasıl kötü kaydım düştüm ama e, bayağı bir kötü oldu. Bakın şu karşılar falan hep deniz böğürülcesi. E, harika, süper. Kız kardeşim de orada topluyor bakın. <laughs> Deniz böğürülcesi cennetindeyiz. Bu gördüğünüz yerler hep deniz böğürülcesi arkadaşlar. Ee, böyle.
Doğa, manzara şöyle. Evet değil mi? Evet. Evet. Bir kere bir tadına bakmıştım. Sen de mi bakmıştım? Neydi tadına bir bakmıştım. Arkadaşlar deniz börülcesini bir kere bir yemiştim yani. Şu ortama bakın. Kendimi kaybettim buralarda arkadaşlar. <laughs> Süper, harika manzara. Çok güzel. Şöyle biraz da yakınlaştırayım.
Düğün salonunda mı gelmiştik buraya?
Evet, düğüne geldim.
Şu ileride meydanda.
Evet arkadaşlar, dönüşe geçtik. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.